Payitaht Abdülhamid sezon finali. Payitaht Abdülhamid sezon finaline şaşalı gidiyor. Pandemi sürecinde çekimleri durdurulan Payitaht Abdülhamid dizisi, Haziran ayı ile birlikte başlayan normalleşme adımlarında yeniden çekimlere başlamıştı. Dizinin heyecanla beklenen 117. bölümü 19 Haziran Cuma akşamı yayınlandı. Dizinin sadık izleyicileri trt1 ekranında yeni bölüm heyecanını yaşadı. Bülent İnal'ın başarılı performansı ile taçlandırdığı Payitaht Abdülhamid dizisinde, Gürkan Uygun, Özlem Conker, Bahadır Yenişehirlioğlu, Cem Özer gibi tanınmış isimler bulunuyor.
4.
Sezon finaline doğru ilerleyen dizinin tüm bölümlerinin çekimleri tamamlandı. Sezon finalinin çok sarsıcı olması ve 5. sezon için de merakları yüksek tutacak bir şekilde bitmesi bekleniyor. Payitaht Abdülhamid ekibi yeniden ara verdi ve Ağustos ayına kadar da ekibin büyük bir bölümü tatil
yapacak.
Ancak senaryo grubu ve yapım grubu 5. sezon için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Payitaht Abdülhamid'in dönüşü izleyicileri bir hayli mutlu etti. Dizinin 4. sezon finaline de yaklaşıldı. Sezon finalinin nasıl olacağı merakla bekleniyor. 118. bölümüyle 26 Haziran'da ekrana gelecek olan dizide, yine aksiyonu bol yeni olaylar yaşanacak. İşte 118. bölümden ilk görüntüler. Payitaht Abdülhamid sezon finali. Payitaht Abdülhamid sezon finaline şaşalı gidiyor. Pandemi sürecinde çekimleri durdurulan Payitaht Abdülhamid dizisi, Haziran ayı ile birlikte başlayan normalleşme adımlarında yeniden çekimlere başlamıştı. Dizinin heyecanla beklenen 117. bölümü 19 Haziran Cuma akşamı yayınlandı. Dizinin sadık izleyicileri trt1 ekranında yeni bölüm heyecanını yaşadı. Bülent İnal'ın başarılı performansı ile taçlandırdığı Payitaht Abdülhamid dizisinde, Gürkan Uygun, Özlem Conker, Bahadır Yenişehirlioğlu, Cem Özer gibi tanınmış isimler bulunuyor.
4.
Sezon finaline doğru ilerleyen dizinin tüm bölümlerinin çekimleri tamamlandı. Sezon finalinin çok sarsıcı olması ve 5. sezon için de merakları yüksek tutacak bir şekilde bitmesi bekleniyor. Payitaht Abdülhamid ekibi yeniden ara verdi ve Ağustos ayına kadar da ekibin büyük bir bölümü tatil
yapacak.
Ancak senaryo grubu ve yapım grubu 5. sezon için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Payitaht Abdülhamid'in dönüşü izleyicileri bir hayli mutlu etti. Dizinin 4. sezon finaline de yaklaşıldı. Sezon finalinin nasıl olacağı merakla bekleniyor. 118. bölümüyle 26 Haziran'da ekrana gelecek olan dizide, yine aksiyonu bol yeni olaylar yaşanacak. İşte 118. bölümden ilk görüntüler.